"Defol git buradan. Benim oğlum değilsin sen," diye kükredi babam, parmağı kapıyı gösterirken. Gözleri kan çanağına dönmüştü. Sanki bu evde izinsiz dolaşan bir yabancıymışım gibi. Öylece durdum. Yüreğim göğüs kafesime sığmıyordu. Uzattığım yardım eli, aramızdaki son köprü, onun tarafından acımasızca ezilmişti. Annem koltukta oturmuş, elleriyle yüzünü kapatmış, hıçkırıklarını tutamıyordu ama tek kelime etmiyordu. Küçük kardeşim Yusufsa buz gibi bir bakışla sırtını dönmüştü bana. Bağırmak istiyordum. Onca çabama rağmen neden hala beni bir beceriksiz olarak gördüklerini sormak. Ama sustum. Kapıya doğru yürüdüm ve arkamdan güm diye kapanan ahşap kapının sesi, uzun süredir çatlamış olan aile bağının son noktası gibiydi. Ben Harun Yılmaz, 37 yaşındayım. 5 yıl önce tüm kalbimi ve birikimlerimi yatırarak Harun'un Mutfağı adında bir restoran açtım. Üniversite yıllarımdan beri beslediğim bir hayaldi bu. İnsanların toplanıp güleceği, kendi ellerimle hazırladığım eşsiz lezzetlerin tadını çıkaracağı bir yer hayal etmiştim. Ama o zamanlar ailem bu hayali rüzgarda titreyen, her an sönmeye hazır bir mum gibi anlamsız bir heves olarak görüyordu. Büyük bir semt evinde, varlıklı bir ailede büyüdüm. Duvarlar resimlerle süslüydü. Kitaplıklar klasik romanların ağırlığı altında inlerdi. Annem ve babam, Bay ve Bayan Yılmaz, istikrarın ta kendisiydi. Babam emekli bir muhasebeciydi. Her zaman aile bütçesindeki dengeli rakamlarla gurur duyardı. Annem bir edebiyat öğretmeniydi. Şair Nurullah Ataç'ın şiirlerini severdi ve gençlik hayallerinden, yazar olma arzusundan sıkça bahsederdi. Ama daha güvenli yolu seçmişti. Geniş bir evleri, birkaç birikim hesapları ve iyi bir hayatın risksiz bir hayat olduğu konusunda sarsılmaz bir inançları vardı. Onları severdim ama bazen bu sevgi içinden çıkamadığım bir gölge gibi üzerime çökerdi. Sonra Yusuf vardı. Benden 5 yaş küçük kardeşim. Aile onu gurur kaynağı diye çağırırdı. Yusuf büyük bir şirketin satış müdürüydü. Ütülü takım elbiseleriyle işe gider, lüks bir araç sürer, her zaman bize milyonluk anlaşmaların hikayelerini anlatırdı. Zekiydi, karizmatikti ve insanların güvenini kazanma konusunda doğuştan bir yeteneği vardı. Annemle babam Yusuf'a sanki bir deniz feneriymiş gibi bakarlardı. Her şeyi doğru yaptıklarının kanıtıydı o. Keriştenmiyordum, gerçekten. Sadece bazen bana da aynı gözlerle bakmalarını dilerdim. Restoranım hareketli bir sokak köşesindeydi. Üzerinde ismimin yazılı olduğu ahşap bir tabela ve kırmızı perdelerle çevrili küçük pencereleri vardı. 2 yıl önce açtım. Tüm birikimimi kullanmış ve yüklü bir kredi çekmiştim. İnsanların sadece yemek yemekle kalmayıp, hazırladığım her yemeğe döktüğüm tutkuyu hissedecekleri sıcak bir yer yaratmak istemiştim. Ama gerçeklik hayal ettiğimden daha acımasızdı. Müşteriler seyrek geliyordu, faturalar birikiyordu ve her gece küçücük ofisimde tek başıma oturup bilançodaki eksi rakamlara bakıp bu yolu seçmekle yanlış mı yaptığımı düşünüyordum.
Ailem biliyordu. Açıkça söylemiyorlardı ama annemin gözlerinde görüyordum. Uğradığında boş masalara bakıp iç çekişinde. Babam daha direkt davrandı. "Harun, sağlam bir iş bulmalısın," dedi. Sesi sanki bir mali rapor okur gibi düzdü. "Restoran kumar gibidir ve sen bir kumarbaz değilsin." Gülümsedim, başımı halladım ama içimde bir şeyler parçalandı. Onları endişelendirmek istemiyordum ama pes etmek de istemiyordum. Restoran sadece bir iş değildi. O bendim. Menüleri hazırlamak için uykusuz geçen geceler, hazırladığım bir yemek yüzünden bir müşterinin gülümsemesini görmenin verdiği keyif. Yusuf farklıydı. Eleştirmiyordu ama desteklemiyor daha. Bir keresinde onu restorana yemeğe davet ettiğimde etrafa bakındı, bir kaşını kaldırdı ve "Burası sıcak bir yer ama bunca borçla nasıl idare edeceksin?" dedi. Cevap vermedim. Ne diyeceğimi bilemedim. Yusuf anlamıyordu ve onu suçlamadım. O büyük rakamların ve sağlam sözleşmelerin olduğu bir dünyada yaşayarken ben umut ve kırılgan hayallerle yaşıyordum. Gerginlik o Ramazan bayramı öğleden sonra daha da belirginleşti. Annemle babam beni eve çağırmış, konuşmamız gereken önemli bir konu olduğunu söylemişlerdi. Gittim, restorandan bir şişe şarap götürerek ortamı yumuşatmayı umdum. Ev eskisi gibiydi. Cilalı ahşap kokusu, sarı ışıkların sıcak parlayışı ve şöminenin üzerindeki aile portresi, çocukluğumuzda Yusuf'la birlikte annemizle babamızın yanında parlak bir şekilde gülümsediğimiz o fotoğraf. Ama o günkü atmosfer farklıydı. Babam masanın başında oturuyordu, elleri sıkınca kenaşlıydı. Annemden gözlerini kaçırıyordu ve Yusuf sessizce kahvesini yudumluyordu. "Harun," diye başladı babam. Sesi alçaktı. "Gelecek hakkında, ailenin mal sahipliği hakkında konuşmalıyız." Başımı halladım, kalbim hızla çarpıyordu. Henüz neyin geleceğini tam olarak kavramasam da. Devam etti. "Annemle uzun uzun düşündük. İnşa ettiklerimizi, evi, birikimleri, her şeyi korumak istiyoruz ama senin durumunla, restoranınla ve borçlarınla..." Durdu. Sanki kelimeler onun için de ağırdı. "İyi yönetebileceğinden emin değiliz." Yüzüme kan hücum etti, öfkeden değil, keskin, delici bir acıdan. "Ne demek istiyorsunuz?" diye sordum ama anlamaya başlamıştım. Annem konuştu. Sesi titriyordu. "Harun, canım, biz sadece senin iyiliğini istiyoruz. Yusuf'un sağlam bir işi var. O eşyaları nasıl koruyacağını biliyor. Eğer malları bölersek ve restoranın batarsa, o zaman..." Babam sözünü kesti, bu sefer sesi kararlıydı, sarsılmazdı. "Annenle ben karar verdik. Mal varlığını sana bırakmayacağız. Ev, birikimler, her şey Yusuf'a kalacak." Gözlerimi kırptım sanki tokat yemiş gibi. Devam etti. "Sen borç içindesin.
Restoranın batık bir kumar, annenle benim ömrümüzü adadığımız şeyleri gerçek olmayan bir hayale heba etmene izin veremem. Daha sağlam bir işin olduğunda tekrar düşünürüz. Göğsüm sıkıştı. Sanki odadaki tüm hava çekilmişti. Bağırmak istiyordum. Onlara restoranın ruhum olduğunu, başaracağımı söylemek ama kelimeler boğazımda düğümlendi. Yusuf'a baktım bir şeyler söylemesini umarak ama sessiz kaldı, gözleri masaya sabitlenmişti. Acı yükseldi, öfke değil, en çok sevdiğim insanlar tarafından reddedilmenin verdiği derin bir hüzün. Derin bir nefes aldım, başımı salladım ve sesim kısık bir fısıltıyla "Anlıyorum" dedim. Ne bir tartışma, ne bir savunma, çünkü kelimelerin hiçbir şeyi değiştirmeyeceğini biliyordum. O gece, bagajda hala açılmamış şarap şişesiyle eve döndüm. Sokaklar sisliydi ve çıkışı olmayan bir rüyada sürükleniyormuş gibi hissediyordum. Annemle babamı ya da Yusuf'u suçlamadım, sadece doğru olduğunu düşündüklerini yapıyorlardı ama acı, kanamayan ama zonklayan bir yara gibi içimde kaldı. Kendime onları haksız çıkaracağımı söyledim. İntikam için değil, onlara ve kendime tek başıma ayakta durabilecek kadar güçlü olduğumu göstermek için. Dışarıda hava dondurucu soğuktu. Nefesim gecede bulutlar oluşturuyordu. Sözleri, mal varlığını sana bırakmayacağız, yapabileceğine inanmıyoruz, hançer gibi kalbime saplandı ama ağlamadım. Kendime zayıf düşmeme izin veremezdim. Adım adım restorana doğru yürüdüm. Ait olduğumu hissettiğim tek yere. Karanlıkta Harun'un mutfağı tabelası sokak lambasının altında hafifçe parlıyordu. Ama benim için onu sürekli yanık tutmam gereken bir alevdi. İçeri girdim, ışıkları yaktım ve köşedeki eski ahşap masaya oturdum. Sıcak, altın rengi ışık kendi ellerimle boyadığım duvarları, tek tek seçtiğim sandalyeleri aydınlatıyordu. Bu restoran sadece bir iş değildi. Üzerine her şeyimi bahse geçtiğim bir hayaldi. Birikimlerimi, zamanımı, öz saygımı. Annemle babam bana inanmayabilir, Yusuf beni anlamayabilir ama ben kendime inanıyordum. Ya da en azından inanmaya çalışmalıydım. Sonraki günler durmaksızın çalışmakla geçti. Sabahın 4'ünde kalkıyor, taze malzemeler için pazara gidiyor, bütün gün yemek yapıyor ve gece yarısından sonra sayılarla boğuşuyordum. Ama baskı sadece işten kaynaklanmıyordu. Banka düzenli olarak borç bildirimleri gönderiyordu. Her hafta bir tane, uçurumun kenarında olduğumu hatırlatan acımasız uyarılar, defterdeki kırmızı sayılar, alacaklılardan gelen aramalar, telefonumdaki e-posta bildirimleri, hepsi kasvetli bitmeyen bir senfoniydi. Sakin akşamlarda, restoranda sadece birkaç müşteri olduğunda tezgahın arkasında durup boş masalara bakarken annemle babamın haklı olduğunu, anlamsız bir hayalin peşinde koştuğumu merak ederdim. Bir kış gecesi, hesabımda sadece birkaç yüz lira kalmışken bankadan bir mektup geldi. 10 gün içinde 5000 lira talep ediyorlardı, yoksa restoranı haczedeceklerdi. Küçücük ofisimde oturdum. Ellerim titriyordu, mektuba sanki bir ölüm fermanıymış gibi bakıyordum. Her harcamayı kısmış, kendimi yorgunluktan bitap düşmüştüm ama yine de yeterli olmamıştı. Çaresizlik anında telefonu elime aldım ve babamı aradım. Bunu yapmak istemiyordum ama başka çarem yoktu. Telefon çaldı ve sesi her zamanki gibi soğuk geldi. "Harun, geç oldu. Ne var?" "Baba," dedim sesim, başım dertte. "Banka.
5.000 lira istiyorlar. Ödeyemezsem restoranı alacaklar. Sadece bu miktarı borç almam gerekiyor. Sana geri ödeyeceğim. Yemin ederim. Durdum birazcık sıcaklık, bir parça güven kırıntısı umarak ama sessiz kaldı. Sonra sesi taş gibi sertleşti. Harun, sana daha önce de söyledim. Restoran bir hata. Kapat onu. Sağlam bir iş bul. Çökmek üzere olan bir şeye para atamam. Göğsüm sıkıştı, sanki boğuluyormuş gibiydim. Baba deyim ham buyum hayalim dedim ama sözümü kesti. Hayaller borçları ödemez. Bu konuda bir daha arama. Telefonu kapattı. Öylece durdum telefon elimde. Gözlerim yaşlarla dolmuştu. Borçtan değil, babamın her zaman arkamında olacağını düşündüğüm adamın yüz çevirmesinden dolayı. Bu acı, borç bildiriminden daha derindi, defterimdeki eksi rakamlardan daha ağırdı ama gözyaşlarımı sildim, ayağa kalktım ve kendi kendime dedim ki, babam bana inanmıyorsa kendimi ben kurtarırım. Zorluklar üst üste bindi ama pes etmedim. Edemezdim. Eğer düşersem onları haksız çıkarmış olurdum. Çalışma şeklimi değiştirmeye başladım. Maliyetleri yönetmeyi öğrendim. Az sipariş alınan pahalı yemekleri menüden çıkardım. Tedarikçilerle daha iyi fiyatlar için pazarlık yaptım. Kendi kendime marketing öğrendim. Sosyal medyada paylaşımlar yaptım. Yemeklerin fotoğraflarını sıcak ışıkta çektim. Her tarifin kökeni hakkında kısa hikayeler yazdım. Tıpkı üniversitedeki ilk sonbaharımda ilham aldım balkabağı çorbası gibi.
Yavaş yavaş müşteriler gelmeye başladı. Yaşlı bir çift güveci övgüyle anlattı. Küçük bir aile hazırladığım tatlının fotoğraflarını çekti. Bu anlar ne kadar küçük olursa olsun beni ayakta tutan yakıttı. Ama bunu tek başıma yapmadım. Lise arkadaşım Cemal en karanlık günlerimde beni çeken kişiydi. Cemal bir iş insanı değildi. Restoranlar hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Ama koca bir kalbi ve pratik bir zihni vardı. Bir öğleden sonra ofisimde bir yığın faturaya bakarken Cemal içeri girdi, masaya bir kahve bıraktı ve "Ölmüş gibi görünüyorsun Harun. Dök içini, nasıl yardım edebilirim?" dedi. Zayıfça gülümsedim ama o beni geçiştirmeme izin vermedi. Oturdu. Borçlar, babamla yaptığım telefon konuşması, restoranı kaybetme korkusu hakkında her şeyi anlatmamı sağladı. Cemal sihirli bir çözüm sunmadı ama bana en çok ihtiyacım olanı verdi. Bana inandı. Tüm hafta sonu bana bir iş planı oluşturmamda, maliyetleri analiz etmemde, yeni müşterileri çekmenin yollarını beyin fırtınası yapmamda yardımcı oldu. Beni yerel bir gıda tedarikçisiyle tanıştırdı, kaliteden ödün vermeden malzeme maliyetlerini düşürmeme yardımcı oldu. Hatta verdiğim önlüğü giyerek hafif yağmura rağmen kulaktan kulağa gülümseyerek sokakta el ilanları dağıttı. "Sen batarsan ben de batarım," dedi. Ve bunu gerçekten kastettiğini biliyordum. Cemal'in desteği tüneldeki bir ışık gibiydi. 5.000 liralık borcu ödemek için çabaladım, başka bir arkadaştan küçük bir miktar borç aldım ve geri kalanını karşılamak için fazladan gece vardiyaları çalıştım.
Sonuçları görmeye başladım. Özel spagetti yemeğime ilgili bir sosyal medya paylaşımı viral oldu ve hafta sonu restorana kalabalıklar çekti. Yerel bir yemek eleştirmeni uğradı, ızgara somonum hakkında parlak bir yorum yazdı, onu lezzetle anlatılan bir hikaye olarak nitelendirdi. Müşteriler arttı, gelirler büyüdü ve 2 yıl içinde ilk kez büyük borçlarımı ödedim. Mutfağımda durup küçük ekibimi, iki aşçıyı, üç garsonu uyum içinde çalışırken izledim ve daha önce hiç bilmediğim bir gurur hissettim. 2 yıl sonra bir yaz akşamı restoranın dışında bir masa bekleyen insan kuyruğunu izledim. Harun'un mutfağı artık kırılgan bir hayal değildi, canlıydı, gerçekti ve başarısızlık olmadığımın kanıtıydı. Borçları ödemiştim ve dahası daha büyük hayaller kurmaya başlamıştım. İkinci bir restoran açmak istiyordum. Sadece aileme bir şeyler kanıtlamak için değil, kendime daha ileri gidebileceğimi göstermek için. Cemal'i aradım, fikri paylaştım. Telefonun diğer ucunda kahkahalarla güldü. <laughs> "Delisin ama bayılıyorum buna. Hadi yap Harun, ben buradayım." Telefonu kapattım, yıldız dolu gökyüzüne baktım ve annemle babamı, Yusuf'u, babamla yaptığım o telefon görüşmesine düşündüm. Hala aramamışlardı, ziyaret etmemişlerdi. Acı hala oradaydı ama artık beni ağırlandırmıyordu. Gücü kendi içimde bulmuştum. Ve önümdeki yol uzun olsa da bu yolda yalnız yürümediğimi biliyordum. O gece eski bir kağıda ikinci restoran için bir plan yazdım. Her satır kendime bir sözdü. Geleceğin ne getireceğini bilmiyordum ama tek bir şey biliyordum. Durmayacaktım. Onlar için değil, kendim için. Üçüncü yılın baharında yeni restoranım Harun'un Limanı'nın önünde durdum. Hayatın fırtınaları arasında bir sığınak gibi huzur duygusunu çağrıştırması için seçtiğim bir isim. Ahşap tabela el hamiliydi, neon ışıklar liman kelimesine yumuşak bir parıltı veriyor, sıcak ve davetkar görünüyordu. İçeride masalar beyaz keten örtülerle kaplıydı. Her birine küçük vazo çiçekleri konmuştu ve mutfaktan taze ekmek kokusu geliyordu. Bu, uzun süren hesaplamaların ve ocakta yorucu geçen günlerin sonunda hayalini kurduğum dönüm noktasıydı. İkinci restoran sadece bir adım değildi, bir ilandı. Her şeye rağmen başarmıştım. Açılış için hazırlıklar zamana karşı bir yarıştı. Menüyü hazırlamaktan, tutku meyvesi sosuyla kararmış murina balığı en gözde yemek, yeni ekibi eğitmeye kadar yorulmaz tapak kalıştım. Cemal her zamanki gibi yanımdaydı. Davetli listesini kontrol etmemde, her şeyin mükemmel olmasını memden yardımcı oldu. "Bir imparatorluk imrasıyorsun Harun," dedi. Omzuma vurarak gözleri gururla parlıyordu. Gülümsedim ama içimde bir boşluk vardı. Bu anı ailemle paylaşmak istiyordum.
Annemle babamın inşa ettiklerimi görmesini istiyordum. Yusuf'un hayalimin bir yanılsama olmadığını anlamasını istiyordum. Tüm cesaretimi toplayıp onları davet etmek için aradım. Önce annemi aradım. Telefon bir süre çaldıktan sonra cevap verdi. Sesi yumuşak ama mesafeliydi. "Anne, cumartesi günü yeni restoranı açıyorum," dedim sesimi sabit tutmaya çalışarak. "Seninle babamın gelmesini gerçekten isterim. Bu benim için önemli." Bir an sessiz kaldı. Sonra, "Bakalım Harun, ama babanla ben son zamanlarda çok meşgulüz," dedi. Kalbim sızladı ama görmese de başımı salladım. Sonra Yusuf'u aradım, hemen açtı ama sesi aceleciydi. Sanki bir toplantının ortasındaymış gibi. "Açılış mı? Kulağa harika geliyor abi. Ama bu hafta sonu işim var. İyi şanslar." Tamam. Daha fazla bir şey söylememe fırsat vermeden kapattı. Öylece durdum, telefon elimde. Oyun alanında geride bırakılmış bir çocuk gibi hissettim ama kendimi hüzne boğmaya izin vermedim. Yapacak işlerim vardı.
Açılış günü geldi ve restoran bir resim gibi parlıyordu. Harun'un mutfağının sadık müşterilerinden Cemal'in davet ettiği yeni yüzlere kadar konuklar mekanı doldurmuştu. Kahkahalar yankılandı, kadehler şıngırdadı ve ekibim uyum içinde hareket ederek titizlikle hazırlanmış yemekleri servis etti. Bir yemek gazetecisi fotoğraflar çekti, bana limanın arkasındaki ilhamı sordu. Gülümseyerek cevap verdim ama gözlerim sürekli kapıya kayıyordu, tanıdık bir figür umarak. Gelmediler. Ne babam, ne annem, ne de Yusuf.
Gece sona ererken barda durdum, restoranın boşalmasını izliyordum. Cemal yaklaştı, bana bir kadeh şarap uzattı. "Başardın Harun, şu yere bak, sen bir yıldızsın." Başımı salladım ama gülümsemem zorlamaydı. "Gelmediler Cemal," dedim. Sesim omzuma bir elini koydu, hiçbir şey söylemedi. Anladı. Her zaman anlardı. Hayal kırıklığı göğsümde ağır bir taş gibi oturdu. Bu başarının her şeyi değiştireceğimi, annemle babamın bir başarısızlık olmadığımı göreceğini, Yusuf'un bana farklı bakacağını sanmıştım. Ama umursamadılar. Kendi hayatları, kendi inançları vardı ve ben onların bir parçası değildim. O gece küçük daireme döndüm, koltuğa oturdum ve pencereden dışarı baktım. Şehir parlak bir şekilde parlıyordu ama kendimi hiç bu kadar yalnız hissetmemiştim. Ertesi sabah restorana geri döndüm. Acının beni engellemesine izin vermedim. Ailem beni takdir etmezse ben kendimi takdir edecektim.
İşe daldım. Menüyü geliştirdim. Yeni müşterileri çekmek için yemek atölyeleri düzenledim. Harun'un Limanı hızla ün kazandı. Yemek dergilerinde yer aldı, rafine mutfağı sevenlerin favorisi oldu. Karları üçüncü bir restorana, sonra dördüncü bir restorana yatırım yapmak için kullandım. Her restoran bir hikayeydi. Benden bir parçaydı ve onları tüm kalbimle inşa ettim. Cemal yanımda kaldı, büyüyen restoran zincirini yönetmeme yardım etti. "Durmayacaksın değil mi?" diye sordu bir gün, yeni ofiste oturmuş, beşinci restoranın planlarını incelerken. Bu sefer içtenlikle gülümsedim. "Hayır Cemal, durmayacağım." Bunu artık aileme bir şeyler kanıtlamak için yapmıyordum. Bunu istediğim için yapıyordum. Yapabileceğimi bildiğim için. Ama bazen sessiz anlarda annemle babamı, Yusuf'u düşündüm. Nasıllar diye merak ettim. Beni haberlerde duyup duymadıklarını, içlerinde bir gurur kıvılcımı olup olmadığını. Onlara kızgın değildim. Ama artık onları beklemiyordum. Yalnız yürümeyi öğrenmiştim. Ve bu yol, zor olsa da, beni ait olduğum yere götürmüştü. Harun'un Limanı'na da açılışından bu yana 3 yıl geçmişti. Artık borç bildiriminin önünde titreyen ya da boş masaları sessizce izleyen adam değildim. Artık 5 restoranın sahibiydim, her biri ruhumdan bir parçaydı. Harun'un mutfağı kalpti ama liman ve yeni eklenen 3 yer, Köz, Işık ve İskele, beni mutfak dünyasında bir isim yapmıştı. Basın bana "yemekle hikaye anlatan" diyordu. Makaleler güvecimi ve kırmızı şarabımı övüyordu. Yemek atölyelerim tamamen doluydu ve basit malzemeleri unutulmaz deneyimlere dönüştürme konusunda bir yeteneğim vardı. Düzinelerce insana, genç aşçılardan garsonlara kadar iş sağlıyordum ve her gün kalabalıkları görmek gerçekten yaşadığımı hissettiriyordu. Ama başarı yaraları silmedi. Annemle babamın bana inanmadıklarını söyledikleri o Ramazan bayramı gecesini hala hatırlıyordum. Yusuf'un açılışa davet ettiğimde gözlerindeki o mesafeli bakışı, artık onların aramalarını beklemiyordum. Restoranıma gelip "Harun, iyi iş çıkarmışsın" demelerini ummuyordum. O boşlukla yaşamayı öğrenmiştim. Onu yakıta dönüştürmüştüm. Topluluğa yatırım yaptım, genç aşçılara ücretsiz yemek dersleri verdim, aşevlerine yiyecek bağışladım. Bir miras inşa ediyordum. Onlara bir şey kanıtlamak için değil, kendime kanıtlamak için. Sonra bir gün her şey değişti. Işık'taki ofisimde 6. restoranın planlarını gözden geçirirken telefonum çaldı. Annemin numarasıydı. Tereddüt ettim. Parmağım ekranın üzerinde gezindi. 3 yıldır konuşmuyorduk, kısa doğum günü mesajları dışında. Derin bir nefes aldım ve cevapladım. "Harun." Sesi titriyordu. Hatırladığım o nazik ton yoktu. "Müsait misin? Babamla ben seni görmek istiyoruz." Sesinde bir şey duydum. Çaresizlik. "Neyin var anne?"
Diye sordum. Kalbim hızla çarpıyordu. Sadece gel, lütfen, bu gece eve. Kabul ettim ama içimde bir huzursuzluk yükseldi.
Eski eve geldim, bir zamanlar yuva olan ama şimdi acı anıları canlandıran bir yerdi. Ev hala güzeldi ama bir şeyler yıpranmış gibiydi. Soyulan boyalar, annemin değer verdiği çiçek bahçesi şimdi otlarla kaplıydı. Kapıyı çaldım ve annem kapıyı açtı. Gözleri kırmızıydı, saçları hatırladığımdan daha griydi. Babam oturma odasında oturuyordu, kamburu çıkmıştı. Artık bana güvenmediğini ilan eden o kendinden emin adam değildi. Yusuf da oradaydı. Kırışık bir gömlekle artık eski parlak figür değildi. Kimse beni gülümseyerek karşılamadı. "Harun," diye başladı babam. Sesi, "Başımız dertte." Durdu. Sanki kelimeler ona acı veriyordu. Annem devam etti. Yusuf'un şirketi battı. Yeni bir iş kurmak için borç para almıştı ama başarısız oldu. Tüm birikimlerimizi tükettik, evi ipotek ettik. Şimdi hiçbir şeyimiz kalmadı. Yusuf başını eğdi, elleri sıkılıydı. Ona baktım, kardeşim bir zamanlar ailenin gururu olan, şimdi kendisinin bir gölgesiydi. "Yardımına ihtiyacımız var," dedi annem sesi titreyerek. "Başardın Harun, bizi kurtarabilirsin." Orada sessizce oturdum, duygular dalgalar gibi kabarıyordu. Bir yanım bağırmak istiyordu. Neden şimdi, neden bana sırtınızı döndükten, hayalimi anlamsız bulduktan sonra? Ama diğer yanım, onları hala seven yanım, onları böyle görmekle acı çekiyordu. Borçlarla boğuştuğum geceleri düşündüm. Ailede kimsenin bana nasıl olduğumu sormadığı günleri. Harun'un mutfağını, Cemal'i, bana inanan müşterileri düşündüm. Ve onlara borcum olmadığını fark ettim ama aynı zamanda yüz çeviren kişi de olmak istemiyordum. "Yardım edeceğim," dedim. Sesim sakindi, kalbim hızla çarpıyordu. Ama bir şartım var. Umut ve şüphe karışımı gözlerle bana baktılar. "Baba, anne, Yusuf, restoranlarımda çalışmanızı istiyorum. En alttan başlayarak, garson, resepsiyonist, mutfak yardımcısı. İşimizi anlamanızı, değerini görmenizi istiyorum. Eğer kabul ederseniz ailenin borçlarını öderim ve bu evi kurtarırım." Odayı bir sessizlik kapladı. Sonra babam fırladı, yüzü kızarmıştı. "Garson mu? Sen beni kim sanıyorsun Harun? Tüm hayatımı bu aileyi kurmak için harcadım. Sen bana hakaret etmeye cüret mi ediyorsun?" Annem elini tuttu ama o da gözlerinde öfkeyle bana baktı. "Nankörsün," dedi sesi titreyerek. "Seni büyüttük. Şimdi bizden ayak işleri yapmamızı istiyorsun." Yusuf ilk kez konuşarak kükredi. "Sen kendini kim sanıyorsun Harun? Sadece birkaç restoranın var diye bizden iyi mi oldun?" Şaşırmamıştım ama sözleri hala bıçak gibi keskin geliyordu. "Kimseye hakaret etmiyorum," dedim, sesimi sabit tutarak. "Sadece ne yaşadığımı, ne inşa ettiğimi görmenizi istiyorum. İstemiyorsanız sizi zorlamam ama değişmezseniz para vermem." Babam kapıyı işaret etti. "Defol git," diye bağırdı. "Sen benim oğlum değilsin." Annem ağladı ama onu durdurmadı. Yusuf sanki yokmuşum gibi sırtını döndü. Ayağa kalktım, kapıya yürüdüm ve arkama bakmadım. Babamın sözleri zihnimde yankılandı ama kendimi aşağı çekmelerine izin vermedim. Limana geri döndüm. Mutfağa girdim. Ot kokusu ve tavaların cızırtısı beni eski bir dost gibi karşıladı.
Bir bıçak aldım, soğanları doğradım ve gözyaşlarımın akmasına izin verdim. Acıdan değil, duygularımı boşaltmaya ihtiyacım olduğu için. Anneme ve babama ya da Yusuf'a kızgın değildim. Üzgündüm ama bu hüzün artık bir yük değildi. Benim bir parçamdı. Tıpkı restoranın ilk günlerinde bir somon yemeğini yaktığımda elimde kalan yara izi gibi. O yara izi bana savaştığımı ve kazandığımı hatırlatıyordu.